Arkadaşlar selamlar. yedi yıl sonra raftan paslanmak üzere olan kameramı çıkardım, temizledim ve dedim biraz yol yapalım. Biraz bir şeyler paylaşalım. Kısa ama keyif aldığım bir yol var. Şimdi orada biraz gazlayacağız. Neyi seviyoruz? Tekerleği icat eden adamı seviyoruz. Evet, sloganlardan birini patlattığımıza göre hadi bakalım yol başlasın. C B R altı yüz elli R. Bizim C B R dememize çok takılıyor arkadaşlar. Bakın bakalım neler yapıyormuş. Tabii şimdi bu yaşananlar sadece motorun başarısı değil. Lastikleri de devreye alalım. Şu anda makinede Rosso üçler takılı. Pirelli Rosso üçler. Rosso üçler efsane lastikler zaten. Adama diz değdirir. Adama diz değdirir diyorum abi. Bak. Bak bak. Böyle bir şey var mı abi? Oh yeah. yüz otuzla viraja yatıyorsun. Ve korkmuyorsun abi. Bunun adı Rosso Corsa üç abi, üç. Bunlar bir yol verecekler de biz bir gazlayacağız. Top speed yapalım mı? Omzum kameraya değdi galiba. I'm sorry. I'm sorry dudes. And also run run run. Koçum. Koçum karar ver. Nereden gideceğine karar ver. Tarafını seç. Yarın seçimler var. Tarafını seç. Alayına isyan. Şimdi o yüz seksenlerde yapılan virajlarda öncesine kadar sağlam güce kuvvete gerek yokken artık açı vermek için ciddi güce ihtiyaç oluyor, onu söyleyelim.
Neyse, makineyi fazla ısıtmadık. Size şimdilik iki yüz iki yüz on yeter. Isıttığımızda iki yüz kırk üstüne çıkarız arkadaşlar. Bak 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 bak. Bak çok karakterli hareketler yapıyor bak. Görüyor musun bak. Arkamızdan da hemen sağa geçiverir. Bunlara dikkat edeceğiz. Aga bunlara dikkat edeceğiz. Biz onlardan on kat daha iyi düşünmeliyiz. on kat daha fazla hesap yapmalıyız. Onlar kafeslerin içinde rahat ve huzurlu olabilirler ama bir kaza anında bizim canımız sıkılır. Neyse, yola devam. Kevlarları ısıtmaya devam. Hadi bakalım. Canımto, gelme öyle sola. Canımtocum. Evet, bu güzergahta fazla araba olmazdı ama bugün öyle bir denk geldi. Artık olduğu kadar. Canımto, seninle güzel virajlar yapalım Canımto. Hadi bakalım. Şimdi virajda bir tokatlama. Hop. Sola yat. Sola yat. Sola yat. Evet. Şimdi tam sağ. Tam sağ, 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 sağ. Aynanı, aynanı alırım. Verso. Verso canımı sıkma. Toto Vito Verso. Yollarda bulurum seni. Aa bak şu araba da güzel. Hmm, severiz. Severiz abi. Astra G T. G T. G ile T yan yana gelince seviyoruz abi. R seviyoruz. Arkadaşlar ve karşıdan geleni bilmiyorum, siz o açıdan görüyor musunuz da. G S X R yüz yirmi beş. Yatmış arkadaş. Deli gibi gazlamaya çalışıyor. Yani iki yüz elliliği bile yüz kırka falan çıkıyorken ne bekliyor yüz yirmi beşlikten de o kadar yatıyor, çıldırıyor, patlıyor, çatlıyor, onu anlamış değilim. Yes, and also we can go. But firstly we should wait light diyecektim ama ee, yandı. Traffic light is green. Yes. O zaman sahile gazlayalım. Nasıl fikir? Bence güzel fikir. Sahilde bulurum. Bakayım aynasızlar var mı? Bakın aynasızlar arada bir buraya zulalanırlar arkadaşlar. Zırt diye çıkarsın virajdan, pat diye çekerler seni kenara. Derler senin plakan nerede? Vay efendim senin reflektörlü kemerin yeleğin nerede?
Yaparlar öyle şeyler yaparlar. Yapacak bir şey yok. O da onların işi, işi gücü. İşi gücü. Vay, bir tane hemşerim var bak bak. Severiz. Bu kasa B M W'yi de severiz hemşo. Oh yeah. Çıldırma, sakin ol. Evet. Aç sol bacağı. Yat tam sola. Aç sağ bacağı. Yat, sağ, yat tam sağa. Alıştırmalarını yap, öyle gel, tamam mı? Sonra kapışırız bak. O virajdaki o silkelenmeleri de her yaşayan böyle Azrail dostu değildir yani. Yep. Oo bak bak. Cabriosto. Severiz. Mazda üçte severiz. Oo. Bir adet Ricky gördüm. Arkadaşım Ömür'ün Ricky'sinden. Çok tatlı köpekler yerler. O zaman o zaman. O zaman biz gazlamaya devam. Oh yeah. Ay, motorcular günü bugün ya. Vallahi ne güzel. Ne güzel, bütün dostlar çıkmış sokaklara. Çünkü hava güzel. Çünkü hava güzel. Ayrıca yarın da seçim var. Seçim güzelliği de olabilir bu hava. Canım to, yat sola. Ha! İşte bu. Virajda hayat var. Hayat hayat. Virajda hayat var dayıcım. Çekil, çekil, çek. Çek buradan, çek. Tak, tak, tak. Bak kızarım. Bana bir yol ver bakayım canım. Canım to. Kararsız sürücülere çıldırıyorum.
Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler. Oh, bakayım. Şimdi bana seninle bir ömür vaat etseler. Şimdi bana yeniden ister misin deseler. İsterim. Ahahaha. Evet, biz motorcular biraz kafadan kırık, biraz tahtaları eksik, biraz arızalı ama tatlı çocuklarız be. Hmm, yeni üç yüz sekiz. Yeni mi üç yüz sekiz? Severiz. Size Anadolu yakasındaki bir başka çevirme noktasını gösteriyorum. Aha da burası, bak bak. Oradan böyle geçince o sağa zulanılırlar, zulalanırlar. Ona dikkat. Bak kasksız olmaz ablam, kasksız olmaz. Olmaz, kasksız, korumasız olmaz. Korumalar bizim canımız. Korumalar bizim canımızı koruyor. Mesela benim bacağımda koruma olmasaydı geçen yıl atlattığım kazada bayağı sıkıntı kalmıştı yani. Sıkıntı olmuştu bayağı. Şimdi birazcık yol verin bize. Hmm, A E A plaka severiz. I like that. And also, vay, bu ne trafik ya. Trafik değişik trafik. O zaman biz de arkadaşların metodu uygulayalım abi. Arkadaşların metodu. Arkadaşların metodu uygulayalım abi. Evet. Kırmızıysa şöyle sakin sakin kimseciklere zarar vermeden sakin sakin abi. Görgü, saygı, sevgi çerçevesinde önce yaya diyerek, önce yaya bilincinde olarak, keşke o dört tekerlekli araçlarınızla siz de bu bilinçte olsanız. Sizi gidi pis töz dört tekerlekliler sizi diyeceğim de neyse. Dört tekerleği de seviyoruz. Espri bir tarafa, dört tekeri de severiz.
Çünkü neden? Ne dedik? En sevdiğimiz adam tekerleği icat eden adam abicim. Bu net. Heh, şu dayı gibi biz de böyle yapalım. Bak ne güzel indi. Süper. Bu işi biliyor. O zaman biz kahvemizi içelim. Paylaşımlarımızı yapalım. Gene görüşürüz. Kendinize iyi bakın.